4, 5, hop 6, hop ayağınızı çektiniz. Sıçrayabildiğiniz kadar yukarı sıçrayacaksınız. Hey hey hey, what's happening YouTube? Ege Fitness back in business, actually always in business. Dostlarım, sizler istediniz, biz de sizlerin ekranlarınızın karşısına getiriyoruz ki bugün sizlere daha yukarıya sıçramanız için yapabileceğiniz egzersizleri göstereceğim ve de bu yaptığınız egzersizlerin arkasında nasıl bir mantık yattığını anlayarak o şekilde konsantre olarak daha fazla yükseğe sıçrayabileceksiniz. Öncelikle videoya geçmeden önce eğer böyle videoların basketçilere özel videolar istiyorlarsa ne istediklerini lütfen yorumlarda belirtsinler ve de bu videoya beğeni bırakmayı unutmayın. Şimdi size hiçbir şey göstermeden önce en önemli altın kural sıçramada ne biliyor musunuz? Beyinen inanmak. O potayı çektiğinizi görmeniz lazım. Veya o potaya o topla çıkıp smaç bastığınızı görmeniz lazım. Bu olmazsa eğer burada göremeyeceksiniz, asla gözlerinizle göremeyeceksiniz. Biliyorsunuz bir grup insan ilaç alıyor, bir grup insan ilaç almıyor. Bu ilaç almayana hapı verdiklerinde ilaç hapıymış gibi verdikleri için ilaçlıymış gibi gelişimine devam edebiliyor beyine inandığı için. Ta ki 4 hafta sonra diyorlar ki bu ilaç değil, aslında bu tuz hapıydı diyorlar. Ondan sonra bunların gelişimi durmaya başlıyor. O yüzden beyinen inanırsanız kesinlikle sonuçları alacaksınız. Ben şu anda ağır olduğumdan, vücut geliştirme olduğumdan artık smaç basamıyorum. Ama potayı çok rahat çekebilirim. Bundan bir 8 sene önce falan da hafifken, basketbolcuyken smaç basabiliyordum. Ama hiçbir zaman böyle gelip de tomahawk falan böyle şeyler yapamadım. Neden? Çünkü onun üstüne pek çalışmadım. Ben ilk adım üstüne çalıştım. Yükseğe sıçramaktansa ilk adıma sıçrayıp adama geçmeye daha çok aşık olduğumdan dolayı ilk adım üstüne çalışmıştım. O videoyu da izlemek istiyorsanız zaten patlayıcılık videosunu yaptık. Şimdi daha fazla söze kalmadan sizlere ilk hareketi göstereyim. Kaslarınızın elastik potansiyelini kullanmanız için bu zıplamayı iyi yüklemeniz lazım. Hızlı yüklemeniz lazım. Nasıl bir örnek verebilirim sizlere? Eğer topu ne kadar fazla hızlı şekilde yere atarsan o kadar fazla yukarı sıçrayacaktır, değil mi? O yüzden bu sıçramada da hızlı bir şekilde yükleyip yukarı çıkacağınız için burayı yüklemeniz hızlı bir şekilde olursa daha güzel, yukarıya çıkmanız daha rahat olacaktır. Zıplamada çalışacak kas gruplarının zıt kas gruplarını eğer esnetirsek yeniden vücudumuzun en iyi, en yüksek potansiyelini kullanmış oluruz. Ne demek oluyor bu? Şinimizi, yani şuramızı esnetebiliriz. Bunu nasıl esnetebiliriz? Şu şekilde koyup buraya esnetebiliriz. Bunu yapabilirsiniz 10 saniye. Şunu yapabilirsiniz 10 saniye. Ondan sonra hip flexorlarımız esnemesi lazım. Şu şekilde mesela koyup şöyle yapabilirsiniz. Buraları esnetmeniz lazım. Tamam mı? Şunu yapıp Daha fazla içeri bastırırsanız güzel bir şekilde esniyor. Veya bu dizi yere koyup aynı şekilde yapabilirsiniz. Güzel bir şekilde esneyecek. Ve de hamstringinizi de esnetebilirsiniz. Çünkü kullandığımız kaslar kol, popo ve büyük oranla ön bacak olacaktır. O yüzden bu hamstringi de şu şekilde isterseniz esnetebilirsiniz. Veya işte şöyle bir şey varsa şu şekilde de esnetebilirsiniz hamstringinizi. Bu sizin hemen hemen sonuç verecek bir şey olacaktır. Bunu yaparsanız sıçramanızın daha arttığını hemen göreceksiniz. Evet, birinci hareket olarak sizlere gösterdiğim hareket, dediğim gibi bu elastik potansiyelinizin en yükseğini kullanabilmek için şunu yüklemeyi yapmanız lazım. Bunu yüklemeyi yapmanız lazım. Bunu yüklemeyi yapmanız lazım. Bunu yüklemeyi yapmanız lazım. İkinci göstereceğim hareket ise şu şekilde yüksek bir tarafa ayağınızı koymanızı istiyorum. Ve koyduktan sonra şu şekilde yüklüyorsunuz, değil mi? Aşağı gelince buradan sıçrıyorsunuz. Ve bunu sıçradığınızda bu yerdeki ayağın temas süresi ne kadar azsa zeminle ve ne kadar fazla yukarı çıkarsanız o kadar fazla zıplamanızın geliştiğini göreceksiniz. Bu gerçekten ileri seviye bir harekettir ama çok efektif bir hareket olacaktır sizin için. Nasıl oluyor? Geliyorsunuz, yukarı çıkıyorsunuz, bum, ayağınızı çektiniz. Geldik, yukarı çıktık, hop, ayağınızı çektiniz. Hop, ayağınızı çektiniz. Hop, ayağınızı çektiniz. Sıçrayabildiğiniz kadar yukarı sıçrayacaksınız ve bu ayağı çekmeniz lazım. Aynı şekilde bu ayağı yaptıktan sonra sol ayağı da geçip bunu yapabilirsiniz. 15 tekrar 3 setten yapabilirsiniz. Sıçrayabildiğiniz kadar sıçrayın. Her sıçradığınızda sanki çembere değeceksiniz. Sanki çembere değeceksiniz ve sonuçları göreceksiniz. Bir sonraki göstereceğim hareket ise bunu dışarıda evinizin hemen önünde yapabilirsiniz veya evinizde de yapabilirsiniz. Tamam mı dostlarım? Buna depth jumps deniliyor. Yani yere kendinizi serbest bırakacaksınız. Yere değer değmez. Yere değer değmez. Tıpkı sıçradığınızda ne kadar fazla çömeliyorsanız o kadar çömelip sıçrayabildiğiniz kadar yukarı sıçrayacaksınız. Eğer bir yüksek tavanınız varsa sizin için daha iyi olacaktır. Yüksek tavanına her sıçradığınızda değmeye çalışın. Benim tavanım biraz alçak olduğu için böyle bir imkanım olmayacak benim. Ama bu şekilde gözükecek. Sağ ayağı bırakarak ilk başlayalım. Ondan sonra sol ayağı yapacağız. 10 tekrardan. Şöyle oluyor. Sağ ayağı bırakırken hop, sıçrayabildiğiniz kadar sıçrayın. Ben gerçekten tavana kafamı vuracağımdan korkuyorum. Bakın ilk sağ ayağı bırakıyoruz. Sağ ayağı bırak. Ondan sonra yukarı sıçrıyorsunuz hemen. Geldik.
Ve boom, yukarı sıçrıyorsunuz. Peki bu hareket neden bu kadar efektif diye soruyorsanız şu şekilde göstereyim. Mesela rebound aldınız, reboundınızı aldıktan sonra çıkmanız lazım sağa. Rebound aldınız, reboundınızı aldıktan sonra belki direkt yeniden turnike olarak bırakmanız lazım. O yüzden bu minimal olarak indirirseniz, kaslarınızı hızlı reakte etmeye çalıştırırsanız hızlı bir şekilde reakte edeceksinizdir maçta da. Dediğim gibi kontrolsüz güç güç değildir ve de hızlı bir güç en iyi güçtür. Bu gücünüze sizin hız eklememiz lazım. Bu idmanla daha hızlı yukarıya, daha çok yukarıya çıkmanızı sağlayacak. Şu hareketi göstereyim şimdi.
Şu şekilde duruyoruz. Bu şekilde durduktan sonra sadece üst aslında sırtımız yere temas ediyor. Bu yere temas ettikten sonra bir tane bacağımızı kaldırıyoruz. Mesela şu bacakla göstereyim. Şu bacağımızı kaldırıyoruz. Bunu ne kadar fazla ittirirseniz o kadar fazla hamstringinizi çalıştıracaktır. Bu harekette kesinlikle poponuzu kullanmaya özen gösterin. Ne zaman poponuzu kullanamazsanız hamstring sakatlıklarına yol açıyor. O yüzden bu harekette poponuzu kullanmak için birazcık daha dar tutabilirsiniz. Ve yapacağımız şey, geliyoruz, aşağı geldik, boom. Bu şekilde atıyoruz kendimizi. Boom. Boom. Popomuzla aşağı geldik, boom. Popomuzla atıyoruz kendimizi. 4, 5, hop, 6, hop, 7, hop, 8, hop, 9, hop, 10. Patla.
O şekilde patlaman lazım poponla. Tıpkı yeniden sıçrıyormuş gibi. Şimdi en son hareket olarak ise de size en önemli hareket olacaktır. Neden? Çünkü birebir zıplamanızı taklit eden bir harekettir. Eğer ağırlığınız varsa ağırlıklı versiyonunu göstereceğim. Ama ağırlığınız yoksa tamamen hızlı bir şekilde yüklüyorsunuz ve zıplıyorsunuz. Hızlı bir şekilde yükle zıpla. Hızlı bir şekilde yükle zıpla. Boom. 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 Şu şekilde sıçramanız lazım. Bunu da 15-20 tekrardan yapıp 3 set yapabilirsiniz. Ama tamamen beyinle inanacaksınız. Her yukarıya çıkışınız bir öncekinden daha yukarıya çıkmaya çabalamalı. Eğer dumbbell'la yapmak istiyorsanız, daha fazla kazanmak istiyorsanız şu şekilde gelip dumbbell'la sıçramanız lazım. Dumbbell'la beraber ben tam çıkamıyorum ama dumbbell'la çıkıp yukarılara doğru uzanmanız lazım. Yani dostlarım, zıplama konsepti çok zor bir konsept değil. Aslında her yerde vücut ağırlığıyla, dumbbell'larla çalışabileceğiniz bir şey. Sadece düşünmeniz gereken şey, her yaptığınız hareket, her yaptığınız egzersiz zıplama mekanizmasında hangi kasları çalıştırıyorsa, hangi açılarla o zıplamayı yapıyorsanız gerçek maçta, gerçek anda onları taklit etmeniz lazım. Ve de yani gerçek bir maçta şey yapmıyorsunuz siz, rebound'ı alıyorsunuz, yavaşça otur, ondan sonra kalk falan. O yüzden tamamen maç şeylerini taklit etmeniz lazım. Eğer bir squat yapıyorsanız Ağır ağırlıklara girdiğinizde güç antrenmanları da çok önemli olacaktır. Bu dediğim gibi plyometrik şekilde sizi geliştirecek zıplamanızı, hareketler gösterdim size. Güç antrenmanları için de gelir. Ne zaman jimlerimiz açılırsa. Mesela squat aldık sırtımıza. Squat'ı aldık. Hem 3, 2, 1, boom patlamayı yapmalısın. Hem de squat'ı speed squat yapmalısın. Mesela alacaksın squat'ı, hop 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 hop, tamamen inme olmayacak. Neden? Tamamen zıplama mekanizmasını taklit etmen lazım. Geldin buraya mesela hop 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 hop. Yani buradan sıçrıyorsun ya, buraya kadar inmene gerek yok senin. Zıplamada buraya kadar inmiyorsun. O yüzden gelip o ağırlıklara girdiğinizde ağırlıklara hızlı bir şekilde yukarı çıkabileceğinizi sağlayacak hareketler, mekanizmaları aktif etmeniz lazım ki zıplamanız gelişsin. Dediğim gibi jimler açılınca, spor salonları açılınca sizlere zıplamanızı geliştirecek spor salonunda yapabileceğiniz şeyleri gösterebilirim. Ama şu anda sizlere evinizde yapabileceğiniz, boş durmayıp yapabileceğiniz, zıplamanızı kesinlikle geliştirecek egzersizler gösterdim. Bunları yapın ve bana sonuç alıyorsanız sonuçları yorumlarda yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu siz istediniz diye hemen ertesi gün yaptım. Evet, çok önceden isteniliyordu ama bir dostumuz o kadar fazla ısrar etti ki ben de onun ısrarlarını kıramadım. Hemen yaptım bu videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Gains up in this. Ege Fitness out. Peace out.